Evet, merhaba arkadaşlar, ben Bayram. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir konu hakkında konuşacağız, sohbet edeceğiz. Hop, ayakçak açıkmış. Ayakçak açıkken çalışmıyor. Şimdi şuradan bir ilerleyelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kanala abone olmak, videoya like atmak beni desteklemenin hem ücretsiz hem de en etkili yolu. Şimdi zaten videonun başlığından, kapak fotoğrafından anladığınız kadarıyla konuyu az çok tahmin edebiliyorsunuz. Konumuz haksız kazanç peşinde olan ustalar. Yani bu sadece motosiklet ustası olarak anlaşılmasın. Hepsi için geçerli. Hem araba hem motosiklet olmak üzere. Geçen gün arkadaşımın ufak bir motorunda sıkıntı çıktı. Çok da detay vermeyeceğim. Hatta isim falan da vermeyeceğim. Belki tanınan birisi diye. Ki tanınan biridir muhtemelen. Ustaya gittik. Yani çok ufak bir şey. Yani böyle tornavidayla biraz şöyle sıksanız düzelecek bir şeymiş. Yani biz de tam anlayamadık, çözemedik. Adam o tornavidayla sıkma işini yaptı. Karşılığında da 600 lira para aldı abi. Yani 10 dakika mı 15 dakika mı ne sürdü işlem. Ezan okunuyor. Caminin yanından geçiyoruz. Biraz uzaklaşalım. Videoya devam edeceğim. Tekrardan devam ediyoruz. Yani adam 600 lira para aldı bu işlem için. Abi yazık günah ya. 15 dakika ya. 15 dakika uğraştın ya. Asgari ücretin günlüğü şu anda 660 lira civarında. Yani adam bir gün çalışıyor, ona sen 15 dakikada alıyorsun. Yani yaptığın işlem sadece tornavidayı sıkmak. Yani gereksiz kazançlar var. Gereksiz paralar var yani.
Yani şimdi bazıları diyecek ki tecrübesini satıyor. İşte adam yıllardır bu işin içinde, o vidanın sıkılması gerektiğini bilmesi yeter falan filan diyecek, savunacaktır. Evet haklısınız, ben ona bir şey demiyorum ama 600 lira çok fazla yani 15 dakika için. Yani 250 lira alsın, ben ona bir şey demem. Yani tecrübesinden dolayı ve işçiliğinden dolayı adamın para kazanması için 250 lira alsın. 650 lira çok fazla. Ve işin aksi durumu, adam o işi yaparken başka bir yerde motorun başka bir şeyini bozdu muhtemelen. Daha önce yani ustaya götürmeden önce sıkıntısız çalışan motor ustadan çıkınca sıkıntı çıkarmaya başladı. Tekrardan aynı ustaya götürdük. Abi dedik böyle böyle bizim motorda bu sıkıntı da yoktu. İşte örnek veriyorum tabii bunu anlamanız için. İşte diyelim ki götürmeden önce durduk yere stop etme yoktu. Götürdük, geri ustadan çıktık. Motor olduğu yerde stop etmeye başladı. Götürdük söyledik. Abi dedik böyle böyle stop ediyor bu motor. Niye duruyor? Daha önce yoktu falan filan. Kardeşim bizden kaynaklı değil dedi. Bir şeyler dedi. Bir de bir güzel azarladı yani sanki. <laughs> Yani adama şey yapar gibi. Hiç hitabı da bilmiyorlar. Aküm bozuk dedi. Akünü şarj etmiyor dedi. Bilmem bir şey dedi. Ivır zıvır etti. Bir sürü laf etti. Bir de bize akü ver. Akü sattı. Aküyü sattıktan sonra da abi ne yapıyorsun? Aküyü sattı. Aküyü sattıktan sonra biz eski aküyü almak istedik. Eski aküyü vermedi. Güç bela dövüş kavgayla aldık. Sonrasında onu biz götürdük başka yere. Bak bak. Gel gel gel. Üzerime üzerime gel. Gel gel. Taksiciler niye böylesiniz ya? Aküyü verdik. Aküyü aldık pardon. Değiştirdik parasını vererekten. Sonra sanayiye gittik başka bir ustaya. Normal sanayiye. Motosiklet ustası değil yani. Araba sanayisi gibi. Orada bir akücü vardı. Akücüye gösterdik. Adam aleti tuttu. Abi dedi bu aküde dedi sıkıntı yok dedi. Bunu dedi ben biraz şarj edeyim dedi. Sonra da takayım çalışır dedi. Bir sıkıntı olmaz dedi. Harbiden de öyle oldu. Adamı şarj ettirdik aküyü. Sonra motora taktık. Motor çalıştı. Hiçbir sıkıntısı yok. Stop de etmedi. Daha önceden stop eden motor şimdi stop etmedi. Yani sen aküyü değiştirirken onun arızasını biliyordun da düzelttiğinde sonrasında aküyü de bize kilitledin mi yani? Bunu mu demeye çalışıyorsunuz? Anlamadım ki. Haksız kazançlar aşırı fazla. Bu ülke niye bu şekilde? İnsanlar neden böyle? Hiç anlamış değilim. Güvenemiyoruz yani. Bu sadece motosiklet için değil, araba için de öyle. Arabayla götürüyoruz. Ufak bir elektronik aksamı var. Bir ışık yanıyor mesela. Abi diyor şurayı yapmamız lazım diyor. Orayı yaptırıyoruz. Düzelmedi diyoruz. Abi diyor ondan değilmiş diyor. Oğlum deneme yanılma yöntemiyle mi bulacaksın? O zaman bütün arabayı şey yapak biz. Sıfırlayak o ışık sönene kadar.
Abi diyor ondan değilmiş diyor. Ondan değilmiş ne? Sen bileceksin, sen usta değil misin? Yeri gelince tecrübe diyorsun, işçilik diyorsun, benim yıllardır verdiğim emek diyorsun, para alıyorsun. Ama ondan değilmiş. Neyden? Bakacağız. Bak bul ondan sonra yap. Adama parasını vermiyoruz. Abi benim işçiliğim ne oldu? Benim emeğim ne oldu diyor. Ben diyor işte atıyorum elektriksel olarak bir ışığı yakıyor araba. Gidiyor sallıyorum bujileri değiştiriyor. Sonra diyor ki ışık sönmüyor. Abi diyor ben diyor buji değiştirdim diyor. Benim işçilik artı diyor. Bujilerin parası diyor 1000 lira diyor. Selamünaleyküm hadi 1000 lira. Abi benim bujilerim çalışıyordu zaten. Ondan dolayı bir sıkıntım yoktu ki. Sen durduk yere değiştirdin. 1000 lira paramı alıyorsun şu an. O zaman al bujilerini, benim eski bujileri tak. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bu insanlar neden böyle? Sizin de başınıza illaki böyle şeyler gelmiştir. Bundan bir 2 ay önce mi 3 ay önce mi ne bir video daha paylaşmıştım. Bayağı bir video önce. Rodaj bakımına gidiyoruz diye. İzleyenler bilir, izlemeyenler kanala gidip videoyu bulup izleyebilir. Güzel bir video. Rodaj bakımına gittik. Bir usta 1400 dedi, bir usta 2500 dedi, bir usta 600 dedi. Biz 400 liraya hallettik mesela. Abi bu nasıl bir fiyat algısı ya? Nasıl bir iç şey yani bu? Herkes tuttuğunun parasını alıyor abi. Yani böyle bir buradan servislere, ustalara ve insanlara seslenmek istiyorum. İnsanlar çok güç para kazanıyor yani. 12 saat, 10 saat çalışıyor, ayakta çalışıyor. İnsan gücüyle, beden gücüyle çalışıyor. 660 lira para alıyor. 660 küsür lira asgari ücret. Hem ev geçindiriyor hem bir ay boyunca yaşamaya çalışıyor bu ülkede. Bu ekonomik sıkıntılar içerisinde. Güç bela bir tane motor alıyor. Motorunda sıkıntılar var diye adam 600 lira parasını alıyor ya. Abi yazık günah, yemin ediyorum. Hiç olmayacak şeyler bunlar. Yakışmıyor ya. Evet arkadaşlar. Hop yeşil yandı. Eğer başınızdan böyle geçen bir anınız varsa yorumlarda buluşalım. Yani çözümünüz nedir? Ne yapabiliriz buna? Hiçbir fikrim yok. Ne olursa olsun bu düzen böyle gidiyor. Ya adam çalışır vaziyetteki motor alıyor. Yapacağım ayağına bozuyor. Geri veriyor. Adam bizim arkadaş yolda kalıyor. İttire ittire rezilliğini çekiyoruz. Elimizle ittire ittire götürüyoruz. Adam bir de bozduğu yeri yapmak için yanına başka bir şey daha ekliyor. Akü bozuldu diyor. Onun da parasını alıyor. Yaptığı yeri, bozduğu yeri de yapıyor. Parasını alıyor. Böyle esnafçılık olmaz abi. Bu haram paradır yani. Bir yerinizden çıkar.
Yazık günah. Millet zor para kazanıyor. Ki işsiz olanlar da var yani. Herkes düzgün para kazanmıyor ki bu da bu ülkede. Çalışmayan var. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir... Hop, ne basıyorsun be. Kırmızı ışıkta. Oh, keyfe bak, ne güzel yatıyor köpek. Kasabın da önüne kapak atmış. Artan kemikleri yiyor. Ben olsam ben de burada dururdum. <laughs> Hadi be. Kırmızı yanıyor hala. Abla kızdı. Ablamız kızıyor. Ama sıkıştırıyor yani onlar da ablayı. Evet arkadaşlar. Böyle bir içimden geçen duyguları paylaşmak istediğim video çekmek istedim. Videoyu sonuna kadar izleyip like atıp kanala abone olduğunuz için de şimdiden teşekkür ederim. Bu şekilde düzen, bu şekilde ülke hiçbir yere gitmez. Sonumuz hayır olsun. Çorum Saat Kulesi'nin dibinde herkese veda diyorum. Kanala like atıp abone olduğunuz için sevinirim. Haydi herkese hayırlı sürüşler.